Programlarımızın ilkinde maliye politikası kavramının nasıl doğduğu sorusunu yanıtlamaya çalışmıştık. Bu çaba bizi bin dokuz yüz yirmi dokuz Büyük Dünya Buhranı'na kadar götürmüştü. bin dokuz yüz yirmilerin sonlarına doğru kötü gidiş yavaş yavaş kendini hissettirmeye başladı. Nihayet üç Ekim bin dokuz yüz yirmi dokuzda borsanın yükselişi durdu. yirmi bir Ekim'de yabancı yatırımcıların kağıtları elden çıkarmalarıyla düşüş hızlanmaya başladı. Bankalar iflas etti. Tüketim ve üretim düştü. İşsizlik arttı. Büyük buhran Keynesyen bakış açısını ekonomiye kazandırmıştı. Bu bakış açısı da devletin ekonomiye müdahale etmesi gerektiğini savunmuştu. John Maynard Keynes beş Haziran bin sekiz yüz seksen üçte Cambridge'de doğar. Matematik, klasik edebiyat, felsefe ve ekonomi öğrenimi görür. Ekonomi derslerini Alfred Marshall, Edgeworth gibi iktisatçılardan alır. Birinci Dünya Savaşı'nda İngiliz maliyesinde çalışır. Versay Barış Antlaşması'nı imzalayan İngilizlerden birisi de Keynes'tir. Devletin ekonomiye müdahale etme anlayışının gelişmesiyle birlikte de maliye politikası yaşam içindeki önemli yerini alıyordu. Bu programımızda ise dünyanın en büyük hırsızını masaya yatırıp üzerine konuşmayı planlıyoruz. Bu gizli hırsız herkesten çalmakta ve sabit gelirlilerin gelirini düşürmektedir.
Evet, konumuz enflasyon. Genel fiyat düzeyinde sürekli artış olarak tanımlanan enflasyonun geçmişi ikinci yüzyıla kadar dayanıyor. Eski Roma döneminde görüyoruz ilk enflasyonu. Daha sonra Orta Çağlar'da Çin ve Avrupa'da karşımıza çıkıyor. Ancak rahatsız edici bir iktisadi olay olarak ortaya çıkışı son yüzyılda oluyor. Fiyat artışlarının kalıcı bir nitelik kazandığı bin dokuz yüz seksenli yıllardan itibaren enflasyon ülkemizde de çok iyi bilinen bir kavram. Ancak Türkiye deneyimine geçmeden önce genel anlamda enflasyona biraz daha yakından bakalım istiyoruz.
Enflasyon kısa dönemde kaynak ve gelir dağılımını bozan bir istikrarsızlık kaynağı. Uzun dönemde ise büyümeyi engellediği için enflasyonla mücadele edilmesi gerekli. İstikrarsızlığın nedeni ekonomide fiyatlar genel düzeyinin sürekli bir artış eğiliminde olmasıdır. Enflasyon oranı ise genel fiyat düzeyinde belirli bir zaman süreci içerisindeki yüzde değişimi ifade etmektedir. Türkiye'de enflasyon, tüketici fiyat endeksi, üretici fiyat endeksi veya gayri safi yurt içi hasıla deflatörü ile hesaplanmaktadır. Enflasyon, fiyatlar genel seviyesindeki artıştır fakat bu artışın kaynağı enflasyonun türünü belirlemektedir. Basit bir sınıflandırma ile üç tür enflasyondan söz edebiliriz. Bunlardan ilki talep yönlü enflasyondur. Talep yönlü enflasyon, toplam talebin yükselmesi sonucunda fiyatlar genel seviyesindeki sürekli artışı ifade etmektedir. Bu enflasyonu basit bir arz-talep dengesizliği ile açıklayabiliriz. İkinci enflasyon türü ise maliyet enflasyonudur. Maliyet enflasyonu, üretim girdi maliyetlerinin yükselmesi sonucunda fiyatlar genel düzeyinde görülen sürekli artıştan kaynaklanır. Bunların dışında bir de yapısal enflasyonla ekonomiler baş etmek zorunda kalabilir. Yapısal enflasyon ise enerji, bazı ham maddeler veya nitelikli eleman kıtlıkları nedeniyle üretimin arttırılamaması sonucunda gerçekleşen fiyat artışlarıdır. Bu yapısal sorunlarla bin dokuz yüz doksanlarda neredeyse tüm gelişmekte olan ülkeler baş etmek zorunda kalmışlardır. Enflasyonla mücadele konusunda kamu politikaları önemli bir yere sahiptir. Çünkü tetikleyen nedenlerden bağımsız olarak enflasyonun sürmesi ya da giderek yükselmesine olanak sağlayan, talebi besleyen para tabanının denetimi devletin elinde olduğundan enflasyonun oluşumu kadar denetlenmesi de devletin elindedir. Ancak para arzının dışsal değişken olarak algılanması durumunda enflasyonun gelişmesinden ve denetlenmesinden salt kamu politikalarını sorumlu tutmak yanlıştır.
Öyleyse enflasyon denildiğinde anlaşılması gereken fiyatlar genel seviyesinde sürekli bir artıştır. Bu artışın kaynağı da enflasyonun türünü belirliyor. Enflasyon türlerini talep yönlü, maliyet enflasyonu ve yapısal enflasyon olarak sıralamak mümkün. Enflasyon mücadele edilmesi gereken bir sorunsa bu artışın nedenlerini ortaya koymak çözüm için en önemli noktadır. Bunu yaparken enflasyonun ülkeden ülkeye farklılıklar gösterdiğini unutmamak gerekecektir. Şimdi gelin enflasyonun nedenlerini anlamaya çalışalım.
Enflasyonu genel fiyat seviyesinin belli bir dönemde sürekli artışı olarak tanımladık. Bu tanımdan yola çıkarak genel fiyat seviyesini sürekli artışa sürükleyen nedeni bulmak, enflasyonun nedenlerini ortaya koymak açısından yararlı olabilir. Genel fiyat düzeyindeki artış, arzın talebi karşılamaması sonucu piyasada oluşan talep fazlasından kaynaklanabilir veya artan maliyetler de fiyatlar genel seviyesini yukarı çekebilir. Enflasyonun nedenleri literatürde farklı görüşler çerçevesinde farklı nedenlere dayandırılmaktadır. Örneğin klasik ekonomistler enflasyonun nedenini talep miktarının arz miktarını aşmasına yol açan para miktarındaki değişiklik olduğunu savunmaktadırlar. Keynesyen bakış açısına göre ise enflasyona neden olan para gelirin tüketime ayrılan kısmıdır. Para miktarındaki değişiklik doğrudan harcamaları değil, faiz oranını ve bu yolla yatırım harcamalarını etkilemektedir. Para arzındaki artış toplam talebe yansıdığı oranda tam istihdama ulaşıncaya kadar üretimi arttırmakta, o noktadan sonra fiyatlar genel düzeyini yükseltmektedir. Enflasyonun sebepleri konusunda parasalcı yaklaşımda enflasyonun para arzında bir artış olmadan oluşamayacağını iddia eder. Zıt bir bakış açısı ile post-Keynesyenler ise fiyatların piyasada belirlenmediğini ve fiyatların talebe çok duyarlı olmadığını, ki zaten fiyatların piyasada değil, üreticiler tarafından belirlendiğini iddia ederler. Böylece fiyatlar genel seviyesinin artışının arz ve talep dengesizliğinden oluşmadığını savunurlar.
Görüldüğü gibi enflasyonun kaynakları konusunda farklı görüşler ve farklı yaklaşımlar söz konusudur. Tüm yaklaşımlarda temel olan nokta, fiyatlar genel düzeyindeki bir artışın yol açtığı istikrarsızlığı ifade ettiğidir. Kısaca enflasyonun ekonomiler için temel bir istikrarsızlık sorunu olduğunu söyleyebiliriz. Öyleyse maliye politikası çerçevesinde enflasyonla mücadele konusunda ne gibi önlemler alınmalı veya hangi politikalar uygulanmalı ki piyasayı saran istikrarsızlık sorunu ortadan kaldırılabilsin?
Enflasyonla mücadele konusunda devlet, para politikası ya da maliye politikası çerçevesinde bir program yürütmelidir. Bu program çerçevesinde otoritenin elinde bulunan maliye politikası seçeneklerini inceleyelim. Enflasyonla mücadelede maliye politikası üç farklı şekilde yürütülebilir. Bunlardan ilki devlet harcamalarının kısılmasıdır. İkincisi ise devlet gelirlerini arttırmaktır. Bir diğer enflasyonla mücadelede kullanılan maliye politikası seçeneği ise borçlanmadır. İlk sırada kamu harcamalarının kısılmasından söz etmiştik. Enflasyonla mücadeleye yönelik kamu harcamaları kısılarak piyasadaki fazla yok edilmeye çalışılabilir. Cari harcamalarda yapılan kısıntılar etkilerini kısa dönemde gösterirken yatırım harcamalarında yapılan kısıntılar etkilerini uzun dönemde göstermektedir. Cari harcama kalemlerinden mal ve hizmet alımına yönelik kalemlerin kısılması kısa dönemde etkin bir politika seçeneği olabilir. Fakat personel ödemeleri gibi cari harcamaların kısılması maliye politikasının enflasyonla mücadele açısından tartışmaya açık bir yönüdür. Ayrıca kısa dönemde kısılan cari harcamalar uzun dönemde yatırım harcamalarının da kısılmasına neden olacaktır. Yatırımlar ekonomik büyümeyi teşvik açısından ve uzun dönemde arz talep dengesinin sağlanması açısından önemli olduğu için bu durumda uzun dönemde üretim süreçlerini olumsuz yönde etkileyecektir. Enflasyonla mücadelede kamu harcamalarının kısılmasında dikkat edilmesi gereken en önemli nokta harcama kompozisyonu ve kısıntının yaratacağı etkilerdir. Enflasyonla mücadelede kamu harcamaları açısından geçmiş ülke deneyimlerini incelediğimiz zaman en kolay kontrol sosyal transferlerde sağlanmıştır. Fakat bu kısıntı söz konusu ülkelerde bölüşüm ilişkilerini de olumsuz yönde etkilemiştir. Enflasyonla mücadelenin bir diğer kamu politikası piyasada oluşan talep fazlasını piyasadaki fazla parayı çekerek yok etmektir. Bu çerçevede maliye politikasının en önemli aracı vergilerdir. Fakat vergi politikaları ile toplam talep kısılmaya çalışılırken birikim sürecinin tahrip edilmemesi, gelir dağılımının düzeltilmesi ya da hiç değilse bozulmaması ve buna bağlı olarak da optimum kaynak dağılımına yaklaşılması amaçlanmalıdır. Enflasyonun düşürülmesi amacıyla ilk olarak dolaylı vergilere başvurulmaktadır. Çünkü dolaylı vergiler ilk etapta fiyat seviyesini yukarı çıkarsa da bu durumun talepte yaratacağı azalma ile enflasyonla mücadele edilebilir.
Dolaysız vergiler ise enflasyonla mücadele açısından daha az etkin bir çözüm olarak karşımıza çıkmaktadır. Örneğin gelir üzerinden alınan vergilerin arttırılması insanlarda saptırıcı bir etkiyle çalışma güdüsünü azaltabilir. Enflasyonla mücadelede bir diğer maliye politikası seçeneği ise borçlanma stratejisidir. Borçlanma, devletin ekonomik istikrar adına kullandığı bir politika aracı olarak görülürse enflasyonla mücadele konusunda bir araç olarak kabul edilebilir. Bir istikrar aracı olarak borçlanma, ekonomide daraltıcı bir etki yaratacak ve toplam talebin kısılmasına neden olabilecektir. Kamu politikası olarak borçlanma iki şekilde gerçekleşebilir. İç borçlanma genellikle kısa vadeli devlet tahvilleri gibi araçlarla gerçekleştirilir. Dış borçlanma ise uzun vadelidir ve uzun vadeli hedeflere yönelik olarak gerçekleştirilir. Enflasyonla mücadelede etkin bir kamu politikası aracı olarak kısa dönemli ve piyasadaki talebi azaltıcı yönde gerçekleştirilecek bir borçlanma stratejisi etkin sonuçlar doğurabilir. Enflasyonla mücadelede sunduğumuz maliye politikası alternatifleri farklı kompozisyonlar şeklinde uygulanabilir. Dünyada enflasyonla mücadele sürecinde çeşitli uygulamalar bulunmakla birlikte enflasyonun dışa açık ekonomilerde sadece iç dinamiklerden etkilenmediği ve dış ekonomik ilişkilerin de bu süreçte etkili olduğu unutulmamalıdır.
Enflasyon sorunu bin dokuz yüz seksenlerden sonra dünyanın birçok ekonomisinde, özellikle de gelişmekte olan ülkelerde kronik bir sorun olarak karşımıza çıkmıştır. Enflasyon sadece gelişmekte olan ülkeleri etkileyen bir sorun değildir. Örneğin bin dokuz yüz yirmi üçte Almanya'da yaşanan hiperenflasyon bugünün gelişmiş ülkelerinin de bu sorunla yüzleştiğinin en önemli kanıtıdır. İkinci Dünya Savaşı sırasında Macaristan'da yaşanan enflasyon da bin dokuz yüz seksenler öncesi için önemli bir örnektir. Fakat açıktır ki dünya ekonomisi bin dokuz yüz seksenden sonra uzun bir süre ekonomik programlarını enflasyonla mücadele üzerine kurmuştur. bin dokuz yüz seksenlerde yaşanan kronik enflasyon sorunlarının en dikkat çekici örnekleri: bin dokuz yüz seksen bir seksen beş Bolivya, bin dokuz yüz seksen beş İsrail enflasyonu, bin dokuz yüz seksen beş seksen altı Arjantin krizi ve bin dokuz yüz seksen altı seksen yedi Brezilya enflasyonudur. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda ciddi bir enflasyon sorunu ile karşı karşıya kalan ülkelerden biri de Türkiye'dir.
Türkiye ekonomisi bin dokuz yüz doksanlı yıllarda kronik bir enflasyon sorunu ile karşı karşıya kalmıştır. bin dokuz yüz doksan yedi yılında tüketici fiyatları ortalama yüzde seksen beş oranında artarken bu oran iki bin yılına gelindiğinde bile yıllık ortalama yüzde elli dört nokta dokuzlara gerileyebilmiştir. Söz konusu durum ekonomik faaliyetleri o dönemde sürdürülemez konuma getirmiştir.
Artan bütçe açıkları da bu sarmalın kötüye gidişini desteklemekteydi. Bu dönemde enflasyonu düşürmek adına yüksek faizle borçlanma stratejisi sebebiyle de vergi gelirlerinde ciddi bir aşınma söz konusuydu. Bu ekonomik durumda iki bin yılında Uluslararası Para Fonu ve Dünya Bankası ile bir dizi anlaşmalar imzalanarak Türkiye'de iki bin yılı enflasyonla mücadele programı uygulanmaya başlanmıştır. Bu program kamu kesimi açıklarını kontrol altına almayı, faiz haddini ve enflasyonu düşürmeyi ve aynı zamanda kalıcı bir istikrar ortamı yaratmayı hedeflemekteydi. Enflasyonla mücadele programı para arzını denetim altına alarak nominal çıpa ile birlikte piyasadaki belirsizliği ortadan kaldırmayı hedeflemekteydi. Kamu kesimi dengesini sağlayabilmek adına bazı servet ve sermaye gelirleri vergilendirildi ve yapısal sorunların çözümü için finansal sektörler yeniden düzenlenerek sosyal güvenlik reformu gibi çeşitli reformlara gidildi. Fakat bu program, programın özündeki bazı yanlışlıklar sebebiyle başarıya ulaşamamıştır. Döviz kuru çapa olarak belirlense bile hedeflenen enflasyon oranlarına ulaşılamamış ve döviz kuru aşırı değerlenmiştir. Özellikle bankacılık sektöründe yaşanan reformlar piyasayı güvensiz, kırılgan ve denetimsiz bir ortama sürüklemiştir. Sonuç olarak da Türkiye ekonomisi iki bin bir yılında ciddi bir krizle yüzleşmek zorunda kalmıştır. Türkiye deneyiminden rahatlıkla çıkarabileceğimiz sonuç, enflasyonla mücadelede maliye politikası seçenekleri belirli olsa bile ülkenin ekonomik yapısı ve yapısal faktörleri göz önünde bulundurulmadan gerçekleştirilecek bir programın başarısız olacağıdır. Son on yıldır dünya ekonomisi de Türkiye'de enflasyondan arındırılmış durumdadır. Bu sürece gelişin dinamiklerini makro düzeyde incelemek gerekmektedir.
Evet arkadaşlar, bu programda neredeyse tüm dünya ülkelerinin belirli dönemlerde mücadele etmek zorunda kaldığı maliye politikalarını oluştururken göz önünde tuttukları enflasyonu ele aldık. Durgunluk konusunu ele alacağımız, durgunlukla mücadelede uygulanacak maliye politikalarını tartışacağımız programda da birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.